For F bir Formula bir yani For Formula Formula bir bir logo yazacağım. Logo yazacağım. Formula bir diyeceğim. Formula bir'in böyle logosu var mı? Yani biz orada bir de konumali A G M I G M I'di ya, değil mi? Logo. Nasıl unuttum? Araç doğru değil mi? Aracı nasıl unuttum? Aa, şuydu. Benim adım şu arkadaşlarım, göstereyim. Hemen ama kopyala yapıştır yapacağım. Çünkü maalesef öyle yapmazsam olmaz. Bunu kopya yapıştır yapabilirim. Ben ya neredeyim ben? Aa, aa mouse kaybettim az önce. Az önce mouse kaybettim ben. Mouse kaybettim ya bu mouse. Ben bir şu kırmızıyı alayım. Aman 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 aman. Hey aman hey. Ding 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 dong ding dong, ding dong ding dong ding dong ding dong ding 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 dang jing dang jing dang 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 jing dang jing dang dang ding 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 ding.
Dın vay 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 anam ay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay no. Yani ben biraz ah, bakın. Ben mesela böyle yapsaydım mesela. Buradan böyle yapsaydım ne olur? Böyle olur. Niye? Şurada bir açıklık var. Orayı da düzeltirsem olur. Şimdi bir daha bir deneyeyim. Böyle olmaz mı diye. Bakın ne oldu. Açı şöyle yapayım. Bir daha. Oo. Oo. Hop. Formula bir. Kalibre. Kalibre i la bir.
Bir Formula bir bir harf kesmeden önce şöyle bir şey alalım. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle, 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 bell, jingle, jingle, jingle bell, baby, I'm on maybe, baby, baby, I'm on my. Ding, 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 çıktı. Ding, ding, Ding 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 bebe jingle bell jingle bell jingle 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 bell jingle bell. Jingle bell, jingle bell, jingle jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle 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 bell, jingle bell, jingle, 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 jingle bell, jingle, jingle bell, jingle, jingle, jingle bell, jingle, jingle, jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle, jingle bell, jingle. Evet arkadaşlar, hep benden istemiyorum. Böyle yerini mi, belini mi, derini mi, deri, kendimizin derisini mi, ya, derimizi vermeyiz biz de, değil mi arkadaşlar? Derimizi yerse biz de onun derisini yeriz. <laughs> Bu kadar kolay. Siz ona bir şey istiyorsa ya da sinek gibi şeyler bir şey istiyorsa vermeyeceksiniz arkadaşlar. İlla altıda istemeyeceksiniz, değil mi? Bu illa istiyor ama biz kanımızı ona vermeyiz. Çünkü biz iki yüz bin binli adamlarız. <laughs> Çünkü biz iki yüz bin, değil mi arkadaşlar? iki yüz binli olduğumuz için bizi şey etmez.
iki yüz binli olduk. iki yüz binli olduk. iki yüz binli olduk. iki yüz binliyiz. iki yüz binliyiz. iki yüz binliyiz. iki yüz binliyiz. İşte iki yüz binliyiz. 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 Binliyiz, binliyiz. Dan beri beriyiz. Beniyiz, beniyiz. Andan adam kediniz, kediniz, kediniz. Dan daldan kedin. A vermezse Formula bir, Formula bir. Formula bir, Formula bir. İşte Formula bir midir? Formula bir midir? Formula bir midir? Bu kadar kolay Formula bir midir? A, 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 A. Dang, dang, cingara. Jingar. Jang, jang, jinger, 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 jinger. İstiyorsan al da vereyim. İstiyorsan vereyim. Yok istemem diyorsan vermem. Elimdeki şeyi istemez. A, al, ye. Çok tatlı. Tatlı mı? A, a, ben de. Yiyeyim o zaman. Niye ama? Niye ama? Niye niye ama? Niye ama? Niye ama? Niye ama? Niye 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 ama? Ben ama? Niye ama? Niye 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 ama? Niye ama? Niye ha? Niye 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 ama? Ama yine ama yine ama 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 yine. Evet arkadaşlar, Formula bir X X orada.